Gel abi roketime. Selam ver. Anladım kanka, oraya atama, tamam mı? Benim aim'im şu şuradayken git oraya at o roketi. Kanka sen kulaklık takmıyorsun herhalde ya kral. <laughs> Roketle öldürmüş kadar oldum yani çocuğu.
No!
Ha. Diyorsun ki ben oradan kaçmam. Öyle pusar beklerim, bana pushla. Ben bu yayıncıyı kaç kere öldüreceğim ya? Ayda yılda bir kere P U B G giriyorum. Sürekli bu yayıncıyı öldürüyorum. Bu yayıncı oyunu öğrenmiyorsa hala niye yayın yapıyor?
Yeah, V S S not great.
Geliyorlar.
Göstermeyin, göstermeyin, göstermeyin. Buraya bakıyor bir yandan. Info alıyor.
Buggy'yi getirdiydim tam. Vurdu, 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 vurdu.
Geldi.
Birine gir, eve girdi.
Başka var mı?
Var var var.
Bir canı var, bitirme, bitirme, bir canı var.
Üstü üstü üstü, evin üstünde, evin üstünde.
Sakin.
Hele, asistim geldi. Çağır. Kulman. Kulman.
Ja, let's go. Komm, hier auf das God Building. Doch, hier steht ein Buggy dran.
Der ist links davon.
Oh, rechts außerhalb ist auch einer.
Einer pusht noch.
Wo sind die?
Außerhalb bei uns doch.
Außerhalb bei mir. Einer knockt.
Zwei Leute.
Oh, wer ist er denn? Gibt mir halt komplett aufs Maul.
Schade.
Okay.
Öldüm.
Someone behind me, southwest.
This guy's running away from me again.
Jumped out and ran. I think he's right below you. I don't think he ran, right?
Got a teammate covering for sure. No, she's hiding behind the thing. Shift W!
Oh!
Do, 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 do. Teammates behind you.
Behind you.
<laughs> Done and dusted.
Roger.
Buldum buldum, ben geliyorum zaten yardım.
Adamlar en son tekli var ya.
Ama sana çok fazla yardım edemeyebilirim. Yanına gelemeyebilirim yani.
Adam kaldırıyor lan. Oğlum bu.
Helal geldim.
Hepsi öldü.
Helal oğlum. Two. Two.
There's one up there, up, up, up.
No. Headshot.
Shit, it's on, it's on, it's on, it's on, it's on, it's on. Out Was it plus three?
Yeah, the
yeah, yeah.
I need, I need to. Yeah, yeah. He's one H P. No, bro.
You have a better scope, you have a better scope. Just, just his one, just with him.
Ah, okay.
Bro, what? Report this fucking guy. He has four times scope. Level two helmet and level two vest.
Yeah,
I know, I know, I know.
Şöyle bir beş on saniye daha bakalım buraya, sonra arkaya gideceğim. Safe öne verdi ama arkadan gelenler olacak. Arkalanmamak için bakmam lazım.
Nerede? Nerede? Smoke'ta mı? Smoke'ta mı? Taşta.
Kırmızı.
Tamam tamam.
Biriniz geldi bana, diğer diğer ikisi cross'ta da. Penny gel gel.
Peniak o riski aldım.
Atıyorum.
Semih abi cross'ta, gel gel.
Nasıl? Nako.
Penny,
tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Al onu.
Diğeri solluk duydunuz.
Ona bakıyorum.
Yo yo ezmem. Rahat ol. Bekle bekle bekle.
İki itti iki itti. Daha şeyde devam edin siz. Al al.
Ne yapıyorsun lan? Allah'ın delisi.
Nakladın mı sen evin içine gireni?
Evin içi nak öldü.
Под забором разрезались, их уже трое.
Крутить.
Один бежит через дорогу, один едет на вас. Один на бочке наверх забежал.
Блин, ну как он это делает? Ну достали. А, меня вообще снайпер нокнул.
Да, забей.
Я же говорю, через дорогу бежит.
Говно жопа. Да блин, один вот тут. Бля, метку не могу поставить.
А, Выстрелился вообще непонятно откуда.
Baba affeder mi? Affetmez.
Och, Mensch, Shaka, das ist aber Blödsinn. Das ist Blödsinn, echt. Was? Nee, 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 wartet, wartet, wartet. Was war das jetzt gerade eben?
Şu duvarda, kırmızı.
Olabilir, bunun arkasındaki duvar. Aa, onu Semih ölüyorum, çok hızlı ölüyorum.
Tarık.
Ağlıyor karakter.
Dur bir dur Tarık dur.
Tamam durdum. Kanka koşuyor. Kanka öleceğim. Semih!
Tarık adam bakıyor.
Hayatımda satıldım da bu kadar iyi satılmadım ya. Semih. Boom be finishing. Ne? Yaktın ki onu. Ciğer ciğer yaktın cehennem ateşinde. Bir tane sağlı. Bitti. G G V P guys. Bitmedi mi? Ha, arkada gördün. Bende de nade vardı aslında.
Bombaları güzel kullanamadım.
Kanka gerçekten öyle koşmayı falan düşündün mü ya? Adam dönüp teki bir koyuyormuş sana kanka. Şak, ikinci oldunuz. Ama nerede?
Nerede ulan? Nerede lan? Nerede? Nerede?
Ha, ama nerede? Semih!
Headed.
I kill him. I knock one.
Nice.
Oh, of course he's got a fucking Groza.
He's right up the hill. Yep. Oh, you should have pushed here.
Oh, he should have just stayed and covered for the res.
Yeah, I thought I put pressure on them, so I can res for you. My bad.
Yeah. Guy's got quite the spray with that Groza. Gotta give it to him. Fucked.
I was fucked.
Yeah, yeah, nice try, dude.
Yeah, my